Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz World 7 Prefabrik firma sahibi İbrahim Tetik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Adım İbrahim Tetik, Almanya doğumluyum. Eğitim hayatımı ve yüksek lisansımı Almanya'da tamamladım. Evliyim ve 4 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın. Çok tebrikler.
Teşekkürler.
Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki firmamız World 7, Wolf Tiny ve Contain House olarak 3 firmamız, 3 fabrikamız var. Temellerini 2008 yılında Almanya'da attık. İlk fabrikamı da zaten orada açtım. Daha sonra Fransa, Türkiye'de devam ettik. 3 fabrikamız var. Modüler ev, modüler küp sistemleri, çelik evler ve tiny house'lar üretiyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Tiny house'lar çok moda. Biraz anlatır mısınız? Nedir?
Tabii tiny house'lar çok moda, çok güzel, çok büyük bir akım var.
Hı hı.
Sebebi aslında özgürlük.
Hı hı.
Her insanın içinde bir özgürlük aşkı var ve kendi evim olsun aşkı var aslında.
Hı hı.
Biz de burada tiny house'larda bunu hepsini bir araya kompakt olarak koyduk ve çok lüks seviyede özgür evler verdik. Aslında burada müşterilerimizin daha çok tercih etme sebebi her türlü arsaya imar izni, ruhsat izni olmadan bu yapıları çekebilmez. Bunlar aslında şartnamede karavan olarak geçiyor.
Evet.
Karavan olarak geçtiği için her yere çekebiliyorsunuz ve özgürce rahat rahat içinde yaşayabiliyorsunuz. Ayrıca yine biliyorsunuz çok kısa bir dönem önce yüzyılın felaketini yaşadık deprem zamanında. Yine deprem hepimizin başı sağ olsun tekrardan. O bölgede de yine faaliyet gösteriyoruz, destekler veriyoruz.
Amin.
Ama burada gerçekten depremde de çok büyük bir popülaritesi arttı.
Hı hı.
Yurt içinden de çok ciddi anlamda talep alıyoruz. Yani insanlar, mühendis arkadaşlar çok yurdumuzun çeşitli yerlerinden kendi evlerini satıp tiny house almaya başladılar. Kendilerini daha emin, daha güvenli hissettikleri için.
Çok güzel. Gerçekten son derece pratik, dayanıklı, konforlu, birçok şeye hizmet ediyor.
Tabii.
Peki siz müşterinize neler vaat ediyorsunuz?
Öncelikle kesinlikle kalite.
Hı hı.
İlk başta Almanya'da açmamızın sebebi de bu. Alman kalitesini, Alman mentalitesini tamamen ürünlerle harmanladık. Ne demek istiyorum burada? Her ürünümüzün 450 sayfalık statik raporları var. Çeşitli sağlamlık testleri var, çeşitli sertifikaları var. Biz burada uluslararası standartlar, Almanya biliyorsunuz bunlara çok dikkat ediyor.
Uluslararası standartlarda. Hı hı. Tabii, kesinlikle.
Yoksa hiçbir şekilde geçemiyorsunuz prosedürlerden.
Tabii Alman disiplini artık en önemli şeylerden biri yani ekollerden biri.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden biz bunları Türkiye'de de bozmadık. Aynı şekilde Türkiye'de yine Avrupa'nın çeşitli yerlerinde de bu şekilde üretim yapıyoruz. Ama bir diğer tarafı ise tiny house dediğiniz zaman hem özgürlük hem bağımsızlık hem de belli bir kısıtlı bir alandan bahsediyoruz aslında. Tiny yani minik ev, her tarafa götürebildiğiniz bir ev.
Hı hı.
Burada alan çok önemli. Biz burada mimarlarımızla dizayn yaparak her tarafı kullanabilecek her yeri kullandık.
Bir bizi diğer firmalardan ayıran da şu oldu. Sadece teorikte kağıt üzerinde değil, vatandaşlarımıza da çeşitli zamanlarda içinde yaşam imkanı sunduğumuz için bunların onlardan da feedback ala ala sürekli geliştirdiğimiz ürünler olduğu için müşterilerimiz bize daha çok tercih eder oldu. Çünkü tamamen kullanım amaçlı ve estetik olarak en güzelini sunmaya amaçlıyoruz burada.
Ne güzel. Bir açıklamanızda betona karşı olduğunuzu söylemişsiniz. Bu cümleyi biraz açıklayabilir misiniz?
Bu evet iddialı biraz bir söz. Bunun tamamen arkasındayım.
Hı hı.
Betona karşıyım çünkü beton gerçekten çok eski bir teknoloji, eski bir yapı ve yine az önce bahsettiğimiz gibi çok kısa bir süre önce çok büyük bir deprem felaketi yaşadık.
Maalesef.
Ve burada onu da gördük. Betona karşıyım. Hani size şunu sormak isterim aslında. Neden sizce 2-3 katlı yapılar depremde yıkıldı da gökdelenlere mesela bir şey olmadı? Değil mi? Bunun cevabı ise aslında gökdelenler çelik bina üzerine inşa edilmiş. Yani çelik konsoldur hepsi ve üzerinde biz sadece dış kaplamasını görüyoruz.
Evet.
Yani burada aslında çelik evde, tiny house'da <clears throat> ve modüler küp sisteminde oturduğunuz zaman o gökdelenin kalitesini, sağlamlığını tamamen tiny house'ların içinde buluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine bir sağlamlık oluyor. Ve yine neden beton değil, neden çelik? Bir sebebi de çelik evleri 45 gün ile 60 gün içinde anahtar teslimi müşteriye sunabiliyoruz, ulaştırabiliyoruz.
Ne güzel.
Betonarme binalarda ise bu zaten kalıpları sadece 3-4 ay çakması sürüyor ki buna da prosedüre uygun yaparsanız daha da uzun imalat aşaması 6 ay, 1 seneyi buluyor.
Çok uzun süre. Hı hı.
Hem hız, hem mukavemet, hem de ömür. Ömürde de altını çizmek istiyorum. Çeliğin, galvaniz çelik kullanıyoruz biz. 750 yıl bir ömrü var. Betonarme ise 50-60 yıl bir ömür biçiyorlar. Yani burada torunlarınıza değil, onların torunlarına, torunlarına kalacak sağlam bir yapı inşa etmiş oluyorsunuz aslında.
Hı hı. Harika. Deprem ülkesi olduğumuz malum, siz de bahsettiniz. İnsanlar nasıl evde yaşamalı? İlaveniz var mı bu konuya?
Kesinlikle burada insanlar az önce bahsettiğimiz gibi betonarme evlerden artık vazgeçmemiz gerektiğini hepimiz anladık.
Hı hı. Uzaklaşsınlar. Hı hı.
Bunu vatandaşlarımız da bize çok yöneltti. Belediyelerle de çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Deprem bölgesinde de çok çalışıyoruz. Yani insanların aslında artık sağlam ve kaliteli binalarda oturması gerekiyor. Burada da yine aklımıza ilk gelen çelik evler oluyor. Bunları yine ama çelik ev dediğimiz zaman her çelik ev değil. Bu çok önemli.
Hı hı.
Burada teknik bir dipnot geçmek istiyorum.
Hı hı.
Vatandaş tabii bütçesine bakacak. Çelik evler beton evlerden tabii ki bütçe olarak daha uygun ama bizim bakmamız gereken diğer bir konu ise statik raporları.
Hı hı.
Yani 450 sayfalık statik raporları var mı?
Hı hı. Hı hı.
Dayanıklılık testleri var mı bunların?
Hı hı.
Ve üreticiyi fiyat konusunda ne kadar pres yaparsanız o da maliyetten düşmek için çeliği kısmak zorunda kalıyor. Bize vatandaşlarımızdan şöyle de bir tepki geliyor. Sizin ürünleriniz çok sağlam, diğer yerlerdekilerden böyle sağlamlık göremiyorum. Bize diyoruz ki diğer üreticileri fiyatta pres yapmayın. Çünkü biz belli bir standartımız var.
Hı hı.
Onun dışına zaten çıkamıyoruz. Çünkü Almanya usulü gittiğimiz için bunun dışına hiç çıkmıyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
2-2,5'un altına çelik inmemesi gerekiyor ama üreticileri fiyatta pres yaptıkları süre boyunca bu 0,8'leri oluyor. Bu sefer Teneke gibi evler çıkıyor.
Yanlış.
Bu da kesinlikle olmaması gerekiyor.
Tabii o olmaz. Standartlara uymaz zaten.
Kesinlikle. Burada tabii aslında bunlara bir uygulama da getirse çok güzel olur. Yani devlet de bu kanalda zaten gireceğinin haberini aldık biz. Belli bir standartın altında evlerin yapılmaması lazım. Ama burada bir bilgiyi verebilirim.
Kesinlikle.
2-2,5 santim çelik kalınlığının altına düşülmemesi gerekiyor kesinlikle.
Çok önemli. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkürler.
Fakat programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki müşterilerimize ve izleyicilerimize her zaman söylediğimiz bu.
Hı hı.
Artık modern bir çağda yaşıyoruz. Özgürlük istiyoruz. Her insan ev sahibi olmak istiyor ve hepimizin hayali aslında ev sahibi olmak. Bu hayalden bizi vazgeçen aslında şu unsur oluyor. Fiyatlar. Yani fahiş fiyatlar, artık ev fiyatları astronomik bir şekilde yukarı çıktı. Biz de bunun önlemini almak için zaten çok uğraşıyoruz. Bu hayallerimizden vazgeçmememiz lazım deyip altında dolduruyoruz yine. Çelik evler hem bütçe dostu hem de müşterilerimize çeşitli olanaklar sağlıyoruz burada. Hem de gerçekten ev aslında bize özgürlüğü gösteriyor. Özgürlük istediğimiz için kendi evimizi istiyoruz. Ve biz buna birkaç bir şey daha kattık. Onu da hemen dipnot olarak geçeyim. Enerji. <clears throat> Bir evde biliyorsunuz enerji lazım, su altyapısı lazım ve kanalizasyon sorunu çözmek lazım. Hepsini çözdük. Yukarıda fotovoltaik güneş enerji panelleriyle, işte ondan sonra kendi ısıtma sistemiyle, kendi su arıtma sistemiyle, doğadan aldığı suyu tekrardan filtreleyerek eve geçirme sistemiyle hepsini alıp müşterilerimize bu çözümlerle beraber sunuyoruz. Hemen bir hikaye daha anlatmak istiyorum kısa bir vaktimiz varsa.
Tabii. Buyurun.
Bütün bu işlere başlamamızın sebebini aslında anlatmak istiyorum.
Tabii.
Küçük bir hikayemiz var orada. Yıllar önce yaşadığımız, 2008 yılında kurulduk biz. Yıllar önce bir müşterimiz, o zaman biz modüler küp sisteminden daha çok okul, ev, özür dilerim, okul, anaokulu ve kampüsler imalatı yapıyorduk o zaman. Yine modüler çelik sistemlerinden. <clears throat> Bir müşteri aradı bizi, ev yapmazdık biz. Almanya'da oldu bu olay.
Hı hı.
Evi yanmış ve bize dedi ki bize bir ev yapar mısınız? Ve bunun bütçesi fazla, bu müşterimizin bütçesi fazla olmadığından dolayı tabii ki böyle bir tereddüt içindeydi, çok sıkıntı içindeydi.
Hı hı.
Biz dedik tabii ki hemen başlayalım. Yaptık çalışmasını, fiyattan önce bir çok duygulandı, gözleri yaşardı. Daha sonra gerçekleştirdiğimiz zaman projeyi orada eşiyle beraber duygusal bir şekilde bize gelip teşekkür etmesi ve ev sahibinin olduğu zaman bize bu çok büyük bir mutluluk verdi.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve biz de dedik ki herkesin bir ev sahibi olması lazım.
Ne güzel.
Herkes hayalini yaşasın. Bu imkansız değil.
Hı hı.
Yani bir imkansız yapan tek şey fiyatlar. Onu da çözdüğümüz zaman ve sağlamlığı koyduğumuz zaman bütün insanlara herkesin bir ev sahibi olması lazım diyoruz.
Ne güzel. Harika bir çıkış hikayesi size ilham vermiş. Ne güzel. Bugünkü konuğumuz World 7 Prefabric firma sahibi İbrahim Tetik'ti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.